Hepinize selamlar arkadaşlar. Pro Emir yirmi sekiz kanalının yeni bir videosundan daha bir hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir takipçim var arkadaşlar. O da benim kanalımı tanıtır mısın demiş. Ben de onun kanalını tanıtacağım arkadaşlar bugün. Şimdi kanalın adı V F Yazo. Bir abone arkadaşlar. Bir videosu var sadece. Gala, e, videonun adına bakalım. Galaktik Tayfa Fragman çok güzel değil mi ya diyor. Ana sayfaya bakalım ama aynı. Oynatma listelerine bakalım. Oynatma listesi yok. Kanallarda Hype, Regram, benim kanalım. Ondan sonra Batur Game, e, Rukiye Çetinkaya, İsmail Korkmaz, Boralo, Zen, Zennun Nehir, Mavi Şimşek. Ondan sonra hakkındaya bakalım arkadaşlar. on yedi kişi izlemiş arkadaşlar. iki bin yirmi bir yirmi Ağustos'ta açmış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle daha çok kanal tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazın. İyi günler diliyorum. Bay bay.